Efendim otuz bir Mart yerel seçimlerinde bir muhtarlık rekoru da kırıldı. Bundan da bahsetmek lazım. kırk iki yıl boyunca aynı köye muhtarlık yapan doksan üç yaşındaki Ali Hamurlu bir kez daha seçim zaferi yaşadı ve bu seçimden de zaferle ayrılan Hamurlu Türkiye'nin en yaşlı muhtarı da oldu.
elli bir yaşında başladı, girdiği bütün seçimleri kazandı. kırk iki yıl seçim zaferi yaşadı. Aynı köyün muhtarı olarak kaldı.
Burada geldim geleli kırk sene oldu. Muhtarlığı ellerinden aldım.
Bu süre içinde doksan üç yaşına geldi. Türkiye'nin en yaşlı muhtarı oldu. Muhtarlık rekoru Kilis'te kırıldı. otuz bir Mart yerel seçimlerinde Elbeyli ilçesinin yirmi haneli yetmiş üç nüfuslu Güvendik köyünün muhtarı doksan üç yaşındaki Ali Hamurlu seçildi.
Sürekli köyde değilim. Antep'e girerim, Kilis'e giderim.
Sonuca aslında kimse şaşırmadı. Çünkü Hamurlu zaten kırk iki yıldır köyün muhtarı.
Bize baba kimi, bir abi kimi, biz aileyiz aslında.
Üstelik seçimlerde Hamurlu'nun karşısına kimse aday olarak çıkmıyor. Çünkü köylüler onun muhtarlığından çok memnun.
Bu adam her seçimde yer bizlere dedi ki oğlum gençler hanginiz yapacaklar size vereyim. Kendi de ölünceye kadar daimi muhtarımız.
Muhtar Hamurlu köylülerin evleriyle de çocuklarıyla da yıllardır yakından ilgilendi.
Evler bütün kerpiç. Bunların mül- mülkü de yoktu. Bunları hepsini yaptırdım.
Köylülerin muhtarı değil babası gibi olan Hamurlu muhtarlık maaşını da onlara dağıtıyor.
Ben fukaralık çektiğim için şimdi de Allah iyi verdi. Onun mükafatını vermek için yapıyorum.